Merhaba arkadaşlar, bugün eee, tuzlu su tatlı suya nasıl çevrilir? Yani deniz suyu tatlı suya nasıl çevrilir onu göstereceğim. Eee, öncelikle benim birkaç projem var. Buraya çizdim, birazdan göstereceğim. Öncelikle bunun asıl mantığını anlatayım size. Asıl mantığı su şu. Eee, su deniz suyu buharlaşıyor. Eee, oradaki buhar da eee, üstte birikiyor. Yağmurun oluşması gibi aşağı geri su damlaları olarak iniyor. Ee, ancak tuz buharlaşmıyor. Denizde, denizde kalıyor hala. Ee, denizde kalıyor. O yüzden tatlı su meydana geliyor. İçilebilir su. Ee, şimdi size projelerimi göstereyim. Şurada e, bir e, yaptığım proje var. Gördüğünüz gibi e, deniz şurası. Depo yazan yerler şey e, su birikme yeri tatlı suyun. Şuradan çıkıyor buhar. Su buharlaşıyor tabi, buharlaşıyor. Buharlaşan su damlaları şöyle bu depo yazan yerlere iniyor. Böyle oluyor. Ancak bu fikir de güzeldi. Ama suyu almak zor olduğu için ee, bundan biraz vazgeçtim, su gelmesi. Sonra şunu yaptım. Şu projeyi. Ee, bu suyun üstünde duruyor. Ve şöyle daha büyük. Şuradan bir de e, açık yaptım. Şuradan, şuradan, şuradan yükselen hava e, yükselen hava işte e, su, yani buhar, su buharı. Buradan hop su damlalar olup buraya birikiyor ve daha büyük oluyor. E, yüksekte olduğu için şuralara bir hortum takıp gönderebiliyorsunuz suyu. Böylece daha kolay, e, pratik oluyor. Bir şekilde benim de bir projem buldu. Tabii siz sizin hayal gücünüze kalmış yapmak. Mantığı bu dediğim gibi. En kolay mantık bu yani. Tutup da kendiniz ısıtmak o maliyetli olacak bayağı. Kendinizin ısıtıp yapması. Ee, böyle yaptım ben. Ee, hayal gücüme göre falan filan. Ben böyle düşündüm. Siz de hayal gücünüze göre istediğiniz gibi yapabilirsiniz bunu. Ee, videomuz bu kadar. Ee, ya da şimdi böyle çizmesi kolay, e, yapması zor diyorsunuz ya. Ee, şöyle bir iddia koyayım ben de. Eğer iki yüz abone olursak bunu yapıp test edeceğim. Hakikaten yapıp test edeceğim. Kesin sözüm söz. Videomuz da bu kadar. Ee, abone olun. Böyle böyle abone olun yeter beğendiyseniz eğer. Yorumlara yazın, yaparım istediğiniz, nasıl yapabilirim dediğiniz malzemeleri e, falan gösteririm. Videomuz bu kadar.